Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda bir arkadaşım var. Can Aslan, Can Aslan 58. Ben kırmızı tarafım arkadaşlar.
Abi ben anlamadım.
Evet arkadaşlar, kırmızı benim. Yapı bloğumu alayım. Tabii hiç yapı yapmayacağım arkadaşlar. Yükle diyorum. Ve Drakon yazıyorum. Dragon değil, Drakon. Yani kimse anlamasın bunun ejderha olduğunu arkadaşlar. O yüzden Drakon yazıyorum. Dragon yazmak yerine. Norm yapı bloğunu alırlar. Dragon yazarlar, gelir falan. Hiç uğraşamam arkadaşlar. O yüzden Drakon diye kaydettim. Yani hiçbir şey bilmiyor demeyin. Tabi onu da izleyeceğim arkadaşlar. Özel bir mod kurdum. Bununla izleyeceğim onu. Onun ne yaptığını görmüş olacağım bunun sayesinde. Böyle gizli tuzak kapısı modu indirdim arkadaşlar. O yüzden ne yaptığını da bunun sayesinde görebileceğim. Şimdi bekleyelim. 50 saat falan bekleyeceğiz. Süre 10 dakika bu arada. Süremiz başlamıştı. Bir saniyede tabii ki yaptım. Onu da izleyeceğim şimdi. Çaktırmayalım, böyle yapalım. Evet, başlıyor arkadaşlar yapmaya. Ara sıra kapatalım da görmesin arkadaşlar. Buraya bakıyor, kapatalım. Ejderha yapmaya başlamış arkadaşlar. Tabii ki benim kadar büyük yapamaz arkadaşlar. O kadar büyük yaptım ki yani dünya kadar olmuş arkadaşlar. Gözlerini ikili yapacaktım arkadaşlar ama yapmadım. Üçlü yaptım. Çünkü ikili yapınca böyle insan gibi duruyordu. O yüzden da boynuzları kendim yaptım offline bir şekilde. Sonra buraya aktardım işte. Görmüş mü acaba?
Arkadaşlar koyuyormuş gibi yapayım.
Merhabalar.
Bakma yazayım arkadaşlar. Görmesin. Ben ona bakayım, o bana bakmasın. Çaktırdık yanlışlıkla. Gördü o bizi. Tabi her zaman da izlersen olmaz. Arkadaşlar 5 dakikamız kaldı. Bir dakika kalmış. Evet arkadaşlar, bir dakikamız kalmış. Süre aşırı hızlı geçiyor vallahi. Şimdi yine bakalım. Ben böyle bekliyorum. Bakalım o nasıl yapacak. Ben şu yukarıdan bir izleyeyim onu. Süre bitti, evet arkadaşlar, süremiz bitti. Çok uzun sürdü yani. 13 dakika falan olmuş, biz 10 dakika diyorduk. Gel artık bakalım. Of, üf. Mükemmel bir ejderhası olmuş arkadaşlar yani. Çok güzel bir ejderha. Mükemmel ya. Çok güzel olmuş arkadaşlar. Uğur böceği ise güzel ama ejderha ise daha mükemmel olmuş yani. Bu da benim ejderham. Çok güzel bir ejderha oldu. Ejderha oldu benimki. Çok kolaydı. Abi çok kolaydı abi yani. Böyle bu kadar da kolay olamazdı yani.
Acaba ne gelmiş? Çok merak ediyorum. Acaba ne geldi? Bedrock'a attım yanlışlıkla, bir şey sanacak. Yapı bloğunu atsam gördü zaten de bir şey olmaz. Alalım kağıdımızı. Hastane. Mükemmel kolay arkadaşlar yani. Hastane yap. Bizim tarafımıza bakmasın. Hastane. Evet, hastanemiz geldi. Mükemmel bir hastane. Şimdi yorumlara yazanlar olacaktır. Neden Boralu'dan çalıyorsun, velet misin sen falan diye. Onlara sözüm şu. Yapı kapışmasını herkes yapıyor. Sadece Boralu değil.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Yazarsanız yazmış olursunuz.
Oha, ne diyor?
Evet, hastaneyi hızlı bir şekilde yapıyor. Kapatalım, görmesin. Şu arka duvarlarını falan çekmiş. Ön veya arka hangisi bilmiyorum. Duvarları çekmiş. Bir duvarını, dörtte birini. Benim hastanenin de zemini yok. Şimdi benimki bitti yazarsam şüphelenir yani, bu hile yapıyor falan der. O yüzden bitti falan yazmayacağım. Kolay bu hastane yani, yapması baya baya kolay. İki duvar çekiyorsun, şuralara cam koyuyorsun. İçini yapma zaten, şuraya bir merdiven çekiyorsun. Al bitti. Aşırı kolay. Buraya da kırmızı bir artı işareti yapın. Kapılarını da koyun. Üf, al sana bir güzel bir hastane yani. Evet, mükemmel yapıyor. Çok güzel yapıyor gerçek. Hani eleştirmeyeceğim tabii ki. Asla eleştirmeyeceğim. Güzel yapıyor kısacası. Ama zeminini yapmayacağız. Ben büyük bir hastane yaptım. Acaba buraya mı geliyor?
Ama duyar duyar. İlk bir sütümüzü içelim. Hastanemizi yapmaya başlayalım. İşte hastanemize bir bakalım. Ama yapmayalım. Üf oğlum, üf üf. Arkadaşlar 3 dakikamız kalmış bu. Çok enteresan bir şey. Baksana oğlum. Üf üf, park yerleri yapıyor yani. Çok büyük bir park alanı yani. Biraz olmuş ama olsun yani. Yapıyor mu? Yapıyor. İyi. Şu görünmezlik iksirini ona atsam olur mu ki? Olmaz değil mi? Olmaz. Ben böyle bekleyeceğim. O yapı yapmayı bırakını açacağım. Şalteri çekeceğim. Süre dolduktan sonra sol üstte süre gözüküyor zaten. Yine ben kazanacağım ve yeneceğim. Bitti. Konuşuyorum ki. Oo, dur o yazayım. Böyle bir beğenmiş gibi olsun yani böyle. Oo. Benimki de böyle yani. Güzel mi benimki? Güzel güzel. Bak o öyle değil, böyle çalınır bak bak. Bak bak bak. Şunu at Walkman'imi, Talkman'imi falan işte. Aç antidepresan antidepresan. Aç. Aç. Kapat gel. Arkadaşlar kağıttan Among Us çıkmıştı. Onu kayda almayı unuttum. Şimdi onu yapacağız. Yapı bloğuyla uğraşacağız. Evet.
Among Us. Evet arkadaşlar, Among Us'ımızı yaptık. Çok uzun sürdü arkadaşlar. Among Us'ımızı yaptık. Acaba görünmezlik bassam ki? Şu tarafta basayım. Basayım tarafta. Aha, bakarsın. Hiç. Çok kolay ya bu Among Us işi ya. <laughs> Bak. Adam görecek ha. Aha görecek bak. O şeyin olduğu yere gidiyor. Görecekti, tam görecekti. Görmesin abi, görmesin. Benden iyi yapan yoktur bunu bak. Benden iyi Among Us yapan yoktur. Evet arkadaşlar, süremiz bitti. Yapı yapmayı bıraktık. Gel bakalım benimkine. Üf oğlum, üf oğlum. Oğlum yani arkasını bu kadar büyük yapmana gerek yok ya. Arasından geçmeyelim, kötü. Gemi oğlum, gemi be. Ben bunu yapmamıştım. O ne, o ne, o ne, o ne? Söyle, söyle. Söyle lan. Ha. Ata. Oo. Oğlum yapamayız yani. Dur, boş bir yer olsun böyle, Atatürk olmasın. Sadece boş boş bir yer olsun. Burayı boş bırakacağım. Altın, dur, altın yapalım.
Şuraya bir vagon koyalım. Sonra böyle bir mesaj yazacağım. Böyle çok güzel bir şey olacak. Buraya vagon koyacağız. İlk önce ray alacağız tabii ki. Vagon neye koyalım arkadaşlar? Raya koyacağız. Ray olmadan vagon olur mu? Olmaz. Altın biliyorum. Tamam. Atamız altınlara oturuyor yani. Bak şimdi onun üstüne basıp düzenleyebiliyorum. Mesela bir şey yazdım rastgele. Böyle düzenleyebiliyorum üstüne. Mesela Atatürk. Bak şimdi bastığımda düzenleyebiliyorum. Silerim istersen. Ama silmiyorum. Bak arkasına gelip yazabiliyorum. Arkasını da düzenleyebiliyorum ama düzenlemiyorum. Çünkü biz buraya petek sürmemiz lazım. Şimdi bastığımızda düzenleniyor. Ama petekle bastığımızda ve yeniden üstüne bastığımızda artık düzenlenemez olur. Kimse gelip düzenleyemez. Bakın. Ses çıkıyor. Yani düzenleyemiyoruz. Atatürk'ü kimse yapamaz. O akılların alamayacağı bir liderdir. Yazdım. Acaba o ne yapmış? Bayağı merak ediyorum. Bir heykel gibi bir şey mi yapıyor? Oy oy oy. Oğlum görmesin oğlum. Şöyle iksirimizi atalım ve oğlum şalteri atsana elinden. O Atatürk'ü yapıyor hala. Gel bakalım ya.
Oğlum yapmış yapmış. Adam yapmış. Evet. Evet. Bak ben de kendim yapıyorum her şeyi. Gel benimkine. Gel gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Şurayı görme sakın ama ha. Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum.